Değerli dostlar, tekrar merhaba. Yeni bir videoda tekrar karşınızdayım. Yeni videomuzun konusu Zazalar. Zazalar kimdir meselesi. Şimdi Zazaların kim olduğuyla ilgili çok fazla teori var. Aslında hani yazılı bir tarihi ve literatürü olmayan topluluklar başkaları tarafından çeşitli şekilde tanımlanır, isimlendirilir diyeceğim. Ama öyle de değil. Aslında biraz derinlemesine araştırmalar yapılırsa Zazalarla ilgili pek çok yazılı tarihi kaynağa ulaşmak mümkündür. Bunu daha çok işte devletlerin kronolojisini tutan tarih yazımından değil de dil araştırmaları üzerinden takip ederseniz Zazaların kökenleriyle ilgili elimize pek çok veri geçecektir. Zazaların kim olduğuyla ilgili dediğim gibi çeşitli tezler, teoriler var. Videomuz yine bölünüyor. Ben tam video çekmek istediğim saatlerde evde her zaman ciddi bir hareketlilik oluyor. Şimdi birisi de burada. Hayır. Henüz saati gelmemiş. Birazdan kedimiz bizi rahatsız edecek. Dediğim gibi Zazaların kim olduğuyla ilgili çok ciddi tezler, teoriler var. Bu teoriler arasında işte Zazaların Orta Doğu'da yaşayan milletlerden Türkiye'deki tanımlamasıyla etnik gruplardan bir tanesi olduğu. İşte mesela Wikipedia'da bir arama yaptırdım. Siz de yaparsanız göreceksiniz. İşte Türkiye'de Türkler, Kürtler, Araplardan sonraki en büyük etnik grup olarak tanımlanıyor. Kimilerine göre Zazalar Kürttür. Kimilerine göre Zazalar Fars'tır. Kimilerine göre Zazalar Türktür. Kimilerine göre de Zazalar bunlardan bağımsız, bunlardan ayrı bir millet veyahut etnik bir topluluktur.
Peki, yani biz bu kargaşanın içinde Zazaları nereye koyacağız? Şimdi tarihle ilgili hem çok vakıf değiliz, çok karmaşık kaynaklar zikrediliyor. Özellikle internette bir araştırma yapmak istediğiniz zaman bu kaynakların kendi arasındaki çelişkiler, tutarsızlıklar bir yana, bunları takip etmenin bizim açımızdan zorluğu ve istediği zamanı ayıramamak da bizim önümüzdeki engellerden bir tanesi. Biz dolayısıyla burada böyle bir tarihsel kronolojik sıralama ile geriye doğru gidip Zazaların tarihsel antropolojik kökenleriyle ilgili çıkarımlarda bulunmaktan ziyade daha çok dilleri üzerinden, dillerinin ait olduğu aileler veyahut işte antropolojik, etnik gruplarla ilişkilendirilerek Zazaların kim olduğunu anlamaya çalışacağız. Şimdi Zazaca, bütün bu Zazaca ile ilgili bütün bu teorileri ileri süren görüşlerin tamamı tarafından Hint-Avrupa dil ailesine mensup dillerin İrani kolunun Kürdi dilleri arasında kabul edilir. Bu Kürdi dilleri ne kadar aslında bir sıkıntı yok. Herkes bunu kabul eder. Ama Kürdi dillerden midir, değil midir konusuna gelince burada ciddi tartışmalar gelir, ortaya çıkar. Bu tartışmaların çoğu maksatlıdır, polemik amaçlıdır. Biliyorsunuz işte Türkiye'deki Türk olmayan işte etnik unsurları Türklük içinde eritmeyi amaçlayan asimilasyon politikasının bir gereği olarak Zazaların Kürt değil de işte ya kendi başına bağımsız bir etnik topluluk veyahut işte Parslara, yani Farslara isnat edilen bir topluluk olduğu, <coughs> biraz daha ileri gidersek de Zazaların Türk olduğuna dair çeşitli söylentiler var. Ama biz hani dediğim gibi bu tartışmaların içinden çıkabilecek durumda değiliz. Herkes kendi görüşünü savunmaya devam edecektir. Peki Nasıl bir sonuca ulaşacağız? Dediğim gibi yine dil üzerinden hareketle konuşacağız. Neden Zazaca'nın işte Hint Avrupa dil ailesinin İrani dillerinin Kürdi diller koluna ait olduğunu düşünüyorum. Yani tamamen dil benzerliği ve dil özelliklerinden hareketle bunu söylüyorum. Tabii Zazaca hem Kürtçe'ye, yani bugün Kürtçe olarak andırıla, adlandırılan Kurmancı, Kürtçenin Kurmancı lehçesine, hem Farsçaya yakınlığı itibariyle bu tip polemiklere çok müsait bir dil. Dolayısıyla yani e, e, Zazaca'nın kökenleriyle ilgili böyle polemik yaratıp ortalığı karıştırmak isteyenler tarafından e, sık sık ortaya atılan bir iddia Zazaların Kürt olmadığı e, işte yönündeki iddiadır. Ama bu iddia çok böyle bilimsel bir iddia değil. Çünkü bugün Kürt olarak bilinen, Türkiye'de Kürt olarak adlandırılan e, topluluğun e, işte e, Kürtlerin, e, Kürdi dillerin Kurmancı lehçesini konuşan, e, Zazaların tabiriyle Kırdasi lehçesini konuşan e, bir topluluk olduğunu bilmemiz gerekiyor. E, şimdi benim bu konudaki tavrım şudur: bir topluluk, bir millet veyahut bir insan kendini ne olarak görüyorsa, nasıl olarak, nasıl adlandırıyorsa öyle kabul edilmelidir. Zazalarla ilgili, Zazaca'da, Zazaca ile ilgili dolayısıyla bu ideolojik, siyasi polemiklere bulaşmamış, bu ideolojik ve siyasi polemiklerden mümkün olduğunca uzak kalmış, daha folklorik, e, akademik dediğimiz çalışmalardan tamamen habersiz, doğal dilinin içinde nasıl adlandırıldığı ve kendini nereye ait olarak gördüğü bence önemli bir veri olarak kabul edilmelidir. Ve buradan baktığımız zaman da işte bizim e, hatta gençliğimize kadar, çocukluğumuza diyecektim ama hani çocukluğumuzdan e, gençliğimizin sonuna kadar e, tanık olduğumuz hayatların boyunca köylerinden neredeyse hiç çıkmamış, okuma yazma e, bilmeyen, bilse bile işte Zazalar, Kürtler, Türkler, etnik köken, antropoloji, e, vesaire gibi tartışmaların e, hiçbirinden hiçbir şekilde haberi olmamış, dolayısıyla bu tip e, siyasi polemiklerden herhangi bir şekilde etkilenmemiş sıradan insanların, Zazacayı konuşan insanların kendilerine verdiği ad e, Kırt'tir. Kürt. Kürt kelimesi e, nereden gelir? Yine bütün bu tezlerin e, savunucularının da kabul ettiği üzere kur kelimesinden gelir. İşte Hurri Gurti e, kelimesinin e, kökeni olarak kabul edilen kur kelimesi, yani dağ kelimesinden, dağlı kelimesinden gelir ve Zazalar da kendilerine Kırd derler. Yani dağlı, dağ insanı, dağ milleti, dağ halkı anlamına gelen Kürt e, kelimesini kullanırlar. Ve e, Zazalar işte bu kelimeden hareketle kendilerine Kürt, e, dillerine Kırtki, e, kültürlerine de Kırdone derler. Şimdi Kürt ne demek? Bildiğimiz Kürt demek. Kırtki ne demek? Bildiğimiz Kürtçe, Kürdi, e, Kürt dili e, demek. Kırdone ne demek? Kırdone Kürt kültürü demek. Kürtlükle ilgili her şey demek. Yani aynı zamanda bütün Kürt milletini, Kürtlerle ilişkili olan bütün bu diyalektleri konuşan, bütün toplulukları da kapsayan bir e, kelimedir, bir kavramdır. Kırdone kelimesi. E, yine işte Kürt kelimesinin kökenini e, e, aldığı, kökünün dayandığı kur kelimesi, işte bugün ana Kürtçe olarak kabul edilen Kurmancı lehçesinde çocuk anlamında e, kullanılıyor bildiğim kadarıyla. İşte dağ kelimesi e, çiya iken e, Zazalarda ko veyahut kur'dır. Zazaca'da hala aktif ve güncel olarak kullanılan bir kelimedir kur kelimesi. İşte e, Zazaların yaşadığı bölgelerde e, çeşitli dağlara e, verilen isimler e, kur kelimesinin önüne çeşitli sıfatlar ve isimler getirilerek kurulan tamlamalarla e, varlığını sürdürüyor. Mesela benim hatırladığım işte Kurre Cüber, Kurre Esvari, Kurre Vesmon e, gibi e, dağ isimleri var. Yani Kure Cüber, Cüber Dağı demek. E, karşı taraf dağı, Cüber karşı taraf anlamına geliyor. Kure Esvari, e, Suvar, Esvare, Suvar biliyorsunuz atlı, Atlılar Dağı, Atlı Dağı. E, Kure Osman e, yine oradaki bir halk hikayesine dayanan, geçmişte bir yaklaşık yüz yıl önce yaşanmış bir olaydan kaynaklı olarak verilmiş bir isim aslında. Kurey Kerlü'dür. E, kurluk pardon. Kurluk kelimesi e, demişken kurluk kelimesi de e, geldi. Bu da yine kur kelimesinden e, gelen bir kelimedir. E, çeşitli yerlerde kullanılır. Şimdi buradan baktığımız zaman e, Zaza dilinin e, gerek ko kelimesi gerek kur kelimesinden e, hareket edersek guti, gurti e, kelimelerine kökenlik ettiğini e, görürüz. Dolayısıyla yani e, çok fazla polemiğe girmeden Zazaların köken olarak kim olduğu, ne olduğu, şu bu, yani haklı, haksız, yalan, yanlış, doğru veyahut değil birçok e, iddia ve e, tez ileri sürülse de e, bir topluluğun kim olduğuna karar verme hakkı herkesten önce kendisine aittir. Ve biz bunu işte dediğim gibi dillerinde bu siyasi, ideolojik, politik e, polemiklerden önce, e, bunun bilimsel adları da var. E, prehistorik mi bilmem ne diyorlar, yani çok da önemli değil. Ama bütün bu tartışmaların e, henüz bulaşmadığı bir kültürel ortamda gördüğümüz kadarıyla bu insanlar kendilerine Kürt, dillerine Kürt dili, Kürtki yani Kürtçe, kültürlerine de Kırdone yani Kürtlükle ilgili anlamına gelen bir e, isim ve isimler veriyorlar. Bugün ana Kürtçe ve Kürt olarak kabul edilen Kurmanclar ve Kurmancı lehçesine e, Zazaca'da da bir isim vardır. E, Kırdasi yani o şeydir yani e, Kürdi anlamına gelen bir kelimedir. Ama hani Kirdkî'nin aynısı olmayıp Kirdkî'ye yakın olan, Kirdkî'ye benzer olan anlamında kullanılan bir kelimedir. Demek ki bu insanlar folklorik tarih öncesinden bugüne gelen bu adlandırmalardan da anlayacağımız üzere kendilerini de bugün işte Kürtçe denilen Kurmancî lehçesini ve Kurmancî lehçesini konuşan Kurmancıları da Kürt olarak görmekteler. Dolayısıyla Zazaca'nın Kürdi bir dil olduğu gene Zazaca'nın içindeki pek çok kelimeden de anlaşılmaktadır. Şimdi dil bilimde bir dilin kökenlerini takip ederken kullanılan bazı teknikler vardır. Mesela fiiller üzerinde durulur. Yani ben şu anda biraz hafızamı zorlarsam ya da videonun öncesinde biraz hazırlık yaparsam, işte Zazaca'da ve Kurmanca'da ve Farsça'da ve Türkçe'de kullanılan rastgele on tane fiil seçip bu fiillerin karşılaştırmasını yaparsam, Zazaca'da ve Kurmanca'da köken olarak aynı olmayan neredeyse bir tane fiil bulamazsınız. Yani mutlaka ses değişmeleri vardır. İşte mesela Zerdüşt'le ilgili videomuzda kullandığımız bir kelime vardı. Druj, Kurmancıya drav olarak geçmesi, yalan anlamına gelen o kelimenin Zazaca'da bugün zür olarak kullanılması meselesi üzerinde duralım mesela. Aslında zür kelimesi Arapçadan geliyor diye biliniyor. Ben de bugüne kadar böyle biliyordum. Zür Arapçadır, drev Kürtçedir. Ama şimdi yine dil bilimden biraz iyi kötü, dil bilimi de demeyeceğim. Hani ileri düzeyde dil bilimi bilgisine ihtiyacımız yoktur. İyi kötü dil bilgisine sahip bir insan şunu bilir. Bazı dillerde, özellikle Orta Doğu dillerinde D kelimesi zaman zaman Z'ye dönüşür. Mesela nasıldır? Zazaca'da ader kelimesinin işte Farsça'da azer oluşu gibi.
D'nin Z'ye dönüşmesi gibi. Bu D Z değişimiyle ilgili Kürtçe, Zazaca ve Farsça arasında çok fazla kelime bulabiliriz. Yani ben dediğim gibi daha önce hazırlık yapmadığım için çok şey çok bilmiyorum. İşte Zazalar Farslara daha yakın diye bir teori var. Zazaca Farsçaya daha yakın bir teori var. Bunu da ben kendimce biraz test ettim. İşte Kurmancı, Zazaki ve Farsi bazı kelimeleri kıyaslayarak şunu gördüm ki aslında böyle bir çıkarımda bulunmak çok kolay değil. Şunun için değil. Yani Farsi kelimelerin çoğunun yine Kurmancı kelimelerle aynı kökten geldiğini gördüm. Çünkü bundan daha doğal bir şey de yoktur. Farsça ve Kürtçe zaten aynı dil ailesinden, İrani diller, dil ailesinden birer dil olduğu için bunların birbirine benzemesinden daha doğal bir şey yoktur. Biz bugün her ne kadar Farsları, Kürtleri, Zazaları falan ayrı milletler olarak görsek, görsek de bunlar aynı atalardan doğmuş, aynı atalardan çoğalmış, en azından kültürel olarak yüzde yüz aynı köklere sahip milletler ve kültürlerdir. Dolayısıyla bunların arasında böyle benzerlikler olmasından daha doğal bir şey de yoktur. Ee, konuyla ilgili söylenecek çok fazla şey olmasına rağmen ben kısa tutacağım. Ee, en başta söylediğimi tekrar söyleyeceğim. Ee, bir topluluğun, bir milletin veyahut bir insanın kim olduğu herkesten, başkalarından önce kendisine ait bir e, karardır. E, insanlar kendilerini ne olarak görüyorlarsa bence e, öyledirler. Kendilerini kim olarak görüyorlarsa odurlar. Ha, bana sorarsanız Zazalar kimdir? E, bana sorarsanız Zazalar e, Kürt olmaktan, Fars olmaktan, Türk olmaktan veyahut ayrı bir millet, bir etnik grup olmaktan önce insandırlar ve kökenleri de diğer insanların kökenleriyle aynıdır. Aynı ortak kökenden geliyorlardır. Bizim coğrafyamızda bu tip tartışmaların bu kadar çok yapılmasının sebebi hepimizin bildiği gibi artık dünyanın gülüp geçtiği bir takım e, Yani hakikaten akla zarar fikir ve anlayışların bu topluma bir yüzyıl öncesinde sinsice bulaştırılmış olmasıdır. Bir ırkçılık fitnesidir. Bu fitnenin gözlerimizi, basiretimizi karartıp bağlamasına izin vermeden birbirimizin insan olduğunu kabul ederek, insanlığımızı bilerek herkesin kimliğine, kültürüne, diline, inancına saygı duyarak yaşayacağımız özgür bir ülke, özgür bir toplum, özgür bir gelecek umuduyla hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Dediğim gibi lütfen takip etmeyi, yani abone olmayı, beğeniyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere. Normalde videomuzu bitirmiş, vedamızı yapmıştık ama şimdi ben vedayı yaptıktan sonra aklıma e, birkaç şey geldi. Söylemeyi unuttuğum birkaç şey geldi. Şimdi Zazalar, e, işte Zaza, Deyl, Deylemi ya da Dimili ya da Kirdki e, ya da Kırmanç olarak e, adlandırılan bir topluluktur. Yani bugün bildiğimiz genel ismiyle Zaza'dırlar. Ama mesela Urfa, Adıyaman taraflarına gittiğiniz zaman Dimili olurlar. Erzincan, Tunceli e, yörelerine gittiğiniz zaman bunlar Kırmanç olurlar. E, Bingöl, e, Elazığ, e, Diyarbakır e, bölgelerine e, geldiğiniz zaman da bunlar Kürt, e, daha çok Kürt olarak adlandırılırlar. Peki Kırmanç kelimesi yine dediğim gibi işte Kurmancı ile aynı kökten geliyor. Bu Erzincan, Tunceli tarafında yaşayan Zazaların daha çok dillerini adlandırmak, kendilerini ve dillerini adlandırmak için kullandıkları kelimedir. Ama bildiğim kadarıyla Kirt, Kirdone, Kirdki kelimeleri yine o yörelerde de kullanılan birer kelimedir. Zaza kelimesi nereden geliyor? Bir Kürt aşiretine aslında verilen bir isimdir. Kimilerine göre Zaza kelimesinin işte tarihsel kökeni çok daha çok eskidir. İşte Pek çok kaynakta Zaza kelimesine rastlanır. Çok eski tarihlerde. Kimilerine göre Sasan, Sasani kelimesinden hareketle işte Zaza, Zazani ve Zaza olarak dönüşmüş bir kelimedir. Zaza kelimesi. Dimili kelimesi de daha çok bugün işte İran'da hepimizin hepimizin olmasa da çoğumuzun muhtemelen bileceği, merak ettiği, adını mutlaka duyduğu o Alamut Kalesi'ni, Hasan Sabbah'ın yaşadığı Alamut Kalesi'ni de içine alan Deylem bölgesinden kaynaklanan bir kelime olduğu söylenir. İşte yani bu adlandırmalar vardır ama hani benim kendi kişisel çıkarımım şu ki işte Zaza dediğimiz bu insanların kendilerine ve dillerine verdikleri temel isim Kürt ve Kürtki ismidir. Bununla birlikte işte bu diğer isimlerle de anılan bir topluluktur. Ama biraz önce de söylediğim gibi bu tezlerin hangisinin doğru olduğu önemlidir ama çok da önemli değil. Önemli olan hepimizin insan olduğudur, insanlığımızı bilmesi gerektiğidir. İnsan hakkı olarak insanların kendilerini ve dillerini adlandırma önceliklerinin kendilerine ait olduğunun bilincinde olmamız gerektiğidir. Bunu da belirttikten sonra sizleri de çok sıkmamak adına tekrar hoşça kalın. Allah'a ısmarladık diyorum.